Hafta sonu haber bülteninden herkese mutlu akşamlar değerli izleyiciler. Takvimlerimiz 3 Ocak Cumartesi gününü gösterirken bizler de sizler için hazırladığımız gününe çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Malatya Valisi yanına yetkilileri alıp Altay Kışlası'nda incelemelerde bulundu. Yeni taşınan esnaf ve sanatkarlara durumlarını sordu.
Geçtiğimiz ay kuralları çekilen ve küçük sanayi sitesine taşınmaların başladığı Altay Kışlası'ndaki dükkanlara yerleşmeler başladı. Malatya Valisi Seddar Yavuz yanına belediye başkanları, oda temsilcileri, vekilleri de alarak yeni taşınan esnaf ve sanatkarların durumunu sordu.
Hayırlı işleriniz olsun inşallah. Ne kadar oldu taşınalı? 2 hafta oldu. 2 hafta oldu. Allah hayırlı etsin. Allah hayırlı uğurlu etsin. Bol bereketli kazançlarınız olsun inşallah. Ne yaptın? İlk işi ne zaman yaptın? 2 hafta önce yaptım. İlk işi yaptın 2 hafta önce. Hadi ya inşallah bereketli kazançlarınız olsun.
Bilindiği gibi eski şoför okulu olarak bilinen Altay Kışlası'na yaklaşık 800 dükkan yapıldı. Yıllardır küçük sanayi sitesi olarak bilinen alana sıkışmış olan ve depremde zarar gören esnafların bu alana taşınması için gayret gösteriliyor.
Bu karda, bu kışta, bu soğuk zamanda içinizi ısıtacak bir haberi ekrana getiriyoruz. Bir grup duyarlı insan dağları tepeleri tırmanıp yıpranan bayrağın yerine yenisini göndere çektiler.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tütenen son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir. O benim milletimindir ancak.
İstiklal Marşı'nda dediği gibi yaptılar. Dağdan, taştan, tepeden, kardan ve kurttan korkmadan bayrak değişimi yaptılar.
Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet, bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Burası Darende Hisarkale Köyü. İnanmış ve duyarlı birkaç hazeyn bir araya gelerek köyün tepesinde bulunan bayrak direğine yıpranmış bayrağın yerine yeni bayrak diktiler.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner, aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım.
Hisarkale Köyü'nün yüksek noktasına dikilmiş olan bayrak 365 gün dalgalanıyor. Dağda kayaların üzerine dikilen bayrağın rüzgardan, güneşten ve doğal yollarla yıprandığını fark eden emekli asker İzzet Tunç, Abdurrahman Özeren, Hakan Tunç ve Mücahit Kılıç dağa tırmanıp bayrağı değiştiler.
Ben emekli uzman çavuş İzzet Tunç, 29 yıl silahlı kuvvetlerinde görev yaptım. Köyümüzdeki kalenin üzerindeki bayrağın her yıl yıprandığını, değişimini arkadaşlarla beraber yapıyoruz. Abdurrahman Özeren, Abdurrahman Özel, Mücahit Kılıç. Özel. Allah nasip ederse bundan sonraki yıllarda da eskidiğinde arkadaşlarla beraber her yıl değişimini üstlendik, yapacağız.
Bu soğukta ve karda Darende Hisarkale'nin kale burçlarına tırmanan vatandaşların duyarlılığı unutulmayacak görüntülere sahne oldu.
Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın.
Evet değerli izleyiciler, kaçak alkol alan iki genç komalık oldu. Pet şişeye doldurdukları bandrolsüz ev yapımı alkolü parkta içen gençlerden birinin durumu ağır.
Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter.
Tüm uyarılara rağmen el yapımı alkolü tüketenlerin sonu vahim olabiliyor. Malatya'da kaçak alkol tüketimi sonucu iki genç hastanelik oldu. İddiaya göre 19 yaşındaki MB ile 17 yaşındaki KMD önceki akşam bir tekel bayisinden temin ettikleri kaçak boğma rakıyla Abdullah Gül Parkı'na gitti. Burada alkol alan gençler bir süre sonra fenalaşınca durumu sağlık ekiplerine bildirdi. Malatya'da kaçak alkol tükettiği değerlendirilen iki gençten biri hayati riskle tedavi altına alınırken olayla ilgili adli süreç başlatıldı. Olay yerine sevk edilen ambulansla hastaneye kaldırılan gençlerden 19 yaşındaki MB'nin hayati tehlikesinin bulunduğu, 17 yaşındaki KMD'nin ise tedavisinin devam ettiği öğrenildi.
Olayın ardından polis ekipleri tarafından başlatılan inceleme kapsamında parkta bulunan ve alkol tüketiminde kullanıldığı değerlendirilen pet şişelere kriminal inceleme yapılmak üzere el konuldu. Olayla ilgili soruşturma sürdürülüyor.
Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter.
Tohma Çayı'nda bölgemizde pek yaşamayan akbalıkçıl kuşu görüldü. Gazeteci Fadime Akıncı'nın kamerasına kuşlarla dans takıldı.
Uçun kuşlar uçun uçun, uçun kuşlar uçun uçun, sılama haber götürün, sılama haber götürün.
Kış aylarında her yerden kurtlarla dans videolarına inat, Darende'den kuşlarla dans videosu geldi. Darende'nin ortasında akan Tohma çayında oynaşan akbalıkçıl kuşları soğuk günlere inat sıcak görseller sergilediler. Adından da belli olduğu gibi ağırlıklı olarak su ürünleriyle beslenen akbalıkçıl kuşları daha çok Karayip ülkeleri ve tropikal bölgelerde yaşarlar. Beyaz renklisi olduğu gibi alacalı olanları da vardır. Malatya ve çevresinde pek rastlamadığımız bu uzun gagalı, uzun bacaklı ve oynaşmayı seven kuşların Darende'nin ortasından akan Tohma çayında görülmesi herkesi şaşırttı. Gazeteci Fadime Akıncı'nın da gözünden kaçmayan bu kuş türleri Darende Köprügözü civarında görüldü. İki akbalıkçıl kuş vatandaşlara keyifli anlar yaşattı. Bir süre boyunca birbiriyle oynayan kuşlar doğayla iç içe güzel görüntüler oluşturdu. Akbalıkçıllar kısa süre sonra kanatlanarak gözden kayboldu. Bu tür nesli tükenmekte olan kuşların zalim bir avcının hedefine girmesinden korkuluyor.
Uçun kuşlar uçun uçun, uçun kuşlar uçun uçun, sılama haber götürün, sılama haber götürün. Eğer yarın sorar ise.
Devlet yerlinin de yabaninin de devleti, evciliğin de vahşinin de devleti. Malatya Valisi dağa yem taşıdı.
Bu karda, bu kışta yaban hayvanları aç kalmasın diye Malatya Valisi Seddar Yavuz yüklendi yoncayı düştü dağ yollarına. Devlet herkesin ve her şeyin devleti. Yazının da yabanın da, yerlinin de yabaninin de devleti. Devlet evcil olanın da vahşi olanın da devleti. Devlet seferber oldu, yaban hayvanlarına yem dağıttı. Zorlu hava ve arazi şartlarına rağmen yürütülen yemleme faaliyetleri kapsamında yaban hayvanlarının yoğun olarak yaşadığı yüksek rakımlı bölgeler ve doğal yaşam alanlarına yem bırakıldı. Çalışmalar yaban hayvanlarının kış aylarında açlık ve olumsuz hava koşullarından en az düzeyde etkilenmesini amaçladı.
Taşın üstüne koysak olmaz mı?
Taşlık kayalık efendim.
Daha iyi olur.
Çaktık hemen verelim.
Yemleme çalışmalarına Doğa Koruma ve Milli Parklar Bölge Müdürlüğü yetkilileri, teknik ekipler ve ilgili kurum temsilcileri de katılırken yetkililer bu tür faaliyetlerin ekosistemin korunması ve biyolojik çeşitliliğin sürdürülebilirliği açısından büyük önem taşıdığına dikkat çekti.
Envanterimizi yapıyoruz. Yani 1500 ile 2000 arası.
Güzel görüntüler de hatta bir ara paylaştım ben.
Evet. Yani Türkiye'de var. Ancak daha bizim şu an foto kapanımıza girmedi.
Tamam. Hangisinden alalım? Yonca mı alacağız?
Yonca alalım.
Doğa Koruma ve Milli Parklar Bölge Müdürlüğü koordinesinde yürütülen yemleme çalışmalarının kış boyunca belirlenen periyotlarla devam edeceği bildirildi. Yer yer hava olayları hem insanları korkutur hem de merak uyandırır. Dün gece yükseklerden göktaşı düşünce o anı kaydedenler de oldu.
Aa, bir şey düşüyor.
Ocak ayının en dikkat çekici gök olaylarından biri olan meteor yağmuru Malatya'da çıplak gözle izlenirken cep telefonu kameralarına da yansıdı.
Aa, bir şey düşüyor.
2026'nın en göz alıcı astronomik olayları arasında gösterilen meteor yağmuru, Ocak ayının ilk günlerinde gökyüzü meraklılarına görsel şölen sundu. 28 Aralık'ta başlayan ve 12 Ocak'a kadar sürmesi beklenen meteor yağmurunun 2-3 Ocak tarihlerinde yaklaşık 6 saat süren kısa ancak yoğun zirveye ulaştığı belirtildi.
Aa, bir şey düşüyor.
Saatte 125'e kadar meteor üretme potansiyeliyle öne çıkan gök cismi her ne kadar gözlem koşullarına bağlı değişkenlik gösterse de bu yıl beklentilerin üzerinde bir etki oluşturdu. Atmosfere giren meteorların bir kısmı Malatya'da çıplak gözle gözlemlendi.
Aa, bir şey düşüyor.
Şehrin farklı noktalarından görülen meteor geçişleri vatandaşlar tarafından cep telefonu kameralarıyla kaydedilirken benzer görüntülerin çevre illerde de ortaya çıktığı bildirildi. Gök olayının bölge genelinde ilgiyle takip edildiği ifade edildi.
Aa, bir şey düşüyor.
Evet, son zamanlarda yaşanan konteyner yangınlarına bir yenisi daha eklendi. Dilek yolu üzerinde çıkan yangın maddi hasara yol açtı.
Malatya'da konteyner kentte çıkan yangın, Malatya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı ekiplerinin zamanında müdahalesiyle kontrol altına alınırken olayda maddi hasar meydana geldi. Dilek Yolu Caddesi üzeri hal binası yakınında bulunan Katar Konteyner kentte meydana gelen yangına Malatya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı ekipleri tarafından müdahale edildi.
Şu konuya gidiyorlar. Oraya bir söylesene. Tamam.
Henüz çıkış nedeni belirlenemeyen yangın, ihbar üzerine kısa sürede olay yerine ulaşan ekiplerin koordineli çalışması sonucu söndürüldü. Yangında can kaybı ya da yaralanma yaşanmazken konteynerde maddi hasar oluştu.
Bugünlük bizden bu kadar değerli izleyiciler. Gelişmeleri malatyavuslatv.com.tr adresinden ve sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Yarın tekrardan aynı saatte karşınızda olacağım. Hoşçakalın.